Muğla Dalaman'dan herkese selamlar. Bugün Kerime teyzenin bahçesinde ısırganlar varmış. Isırgan otu çekimi yapacağım. Hadi bakalım ne kadar ısırgan var. Ben de ilk defa göreceğim. Isırganları çekerken görüşürüz. Ben de dağ taş ot arıyorum. Meğer çok yakınımda o kadar güzel bir portakal bahçesi varmış ki. Evet, şurada şöyle ebe gömeçleri. Bunların yaprağından sarma bile yapılır. Dalaman'da bir de kamkat buldum. Ot videosunun içinde bir tane de kamkatımız olsun.
Yıka bunları güzelce, tamam mı?
Tamam. Kerime teyzenin bahçesinden, Dalaman'dan herkese selamlar. Kerime teyze benim otları ne kadar sevdiğimi bildiği için bahçesinde ısırgan otları olmuş. Çağırdı beni. Kerime teyze, bunları nasıl pişireceğiz şimdi?
E baksana, çorbasını yapıyorum şuna.
Evet, ben çorbasını yapıyorum. Sen nasıl pişiriyorsun?
Ben hiç pişirmedim.
Ya. Gözlemesini yaparız Kerime teyze biz.
Ha, olur olur.
Pidesini yaparız. Hani sen kuru yufka yaptın ya.
Olur. Evet.
Onlarla da börek yapılıyor Kerime teyze.
Bitti ya, onlar yedi mi ben yufkaları?
Yedin mi? Yine yaparız.
Tabii.
İşte bu. O kadar şifalı, o kadar güzel bir ot. C vitaminden ve demirden zengin.
Sabunlarım ellerimi ya, geçer onun şeyi.
Sabunlayınca geçiyor mu? Eldivensiz dokununca tabii ellerimizi biraz kaşındırıyor.
Kaşındırıyor, evet, ha öyle yapıyor.
Evet. Ay ne kadar güzel bunlar. Bu gerçekten biz buna kara ısırgan deriz.
Ha.
Bunu severiz, bunu toplarız. Kuru yufkadan da böreği yapılıyor. Gözlemesi yapılıyor. Yani kavurması yapılıyor, çorbası.
Geleceğini ne bileyim, yufkaları ben ısladım da bitirdiydim.
İyi olsun, bir daha yaparız Kerime teyze.
Yapacağız, yapacağız.
Ben sana un alır gelirim buraya gelirken.
Var benim unum var.
Ay, Kerime teyzemin zengin gönlü var.
Ben un aldım 25 kilo.
Ege insanı.
İstemem, var.
Evet. Şöyle ben de koparayım. Isırgan otundan daha önce de videolar çektim.
Domateslerin dibine gömdüğümüzde Kerime teyze o kadar kaliteli domates verdi ki hastalıklardan koruyor.
He.
Çünkü azottan zengin Kerime teyze. Sen bahçende şimdi domates ekeceğiz ya. İnşallah onların dibine bunlardan gübre yapalım.
İnşallah. Bak şuna.
Sen bunları yolma. Ben geleyim bir gün kökünle çıkar.
Çıkar onlar gene.
Evet, kökünle çıkaralım. Gübre yapalım domatesleri ekeceğimiz yerlere.
Tamam. Şu ot.
Canım benim, Kerime teyze anne gibi. Ben Kerime teyzeyi çok seviyorum. Sadece ot veriyor diye değil. Bahçesinde dolaştığım, evine gelip gittiğim.
Dolaşmışım var burada.
Evet, dünya tatlısı benim Kerime teyzem. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Daha da
Büyüyecek. Sarma bile yapılıyor burada.
Ben sevmiyorum bunun sarmasını.
Sevmiyor musun? Kerime teyze otları çok sevmiyor bence. Neden acaba?
Ya severim de ıspanağı falan severim. Bir yoğurtlaması güzel olur.
Evet.
He. Başka var mı ısırgan?
Vardır. Şöyle ben bir gezeyim Kerime teyze. Vardır ısırgan. Şurada minik bir mandalinamız da var. Bakar mısınız?
Ha, şuralarda çok ama.
Burada da bakla ekmiş Kerime teyzem.
Ha, oraya da bakla ektim.
Onlar da pek olmamış. Tabii burada gübre kullanmıyor, ilaç kullanmıyor. Onun için ispatı da bu. Kara lahanayı böcekler,
Ya işte bunu da yemiş baksana.
kadife çiçeği dikelim bunların arasına.
Nasıl kadife çiçeği?
Bildiğimiz kadife çiçeği yok mu?
Nereden bulacağım onları?
Bende var tohumu. Ben getireyim buraya, bunun arasına dikelim, ekelim, tamam mı?
Ha, tüh ya.
Yok yok, hemen getireceğim ben sana.
Yedi kız vallahi geberesice yedi ya.
Yok onlardan.
Şuna bak. Şu da ebegümeci.
Aa, burada ağaç gibi Kerime teyze, görmedim.
Görmedin mi?
<laughs> Evet, bunu da alalım. Bundan da alalım. Karışık, şimdi bunlardan bir tarif çıkarıveririm ben.
Tamam.
Mercimekle mücver yaparım. Gözleme yaparım.
Evet. Beğendin mi kadını?
Ya çok, evet.
Hiç dedikodu yapmaz. Çok iyidir.
Ya evet.
Yeter mi?
Yeni yeni insanlar tanıyorum. Kerime teyzenin evinde bir komşuyla tanıştık. Çok tatlı insanlar var burada tabii. Her yerde olduğu gibi. Her yerin iyisi de var, kötüsü de var.
Ha.
Ama Allah hepimizi iyilerle karşılaştırsın.
Öyle.
Beni de Kerime teyzeyle karşılaştırdı Rabbim. Böyle işte bahçemiz var, seramız var. Ya buraya gelince gerçekten Kerime teyze sanki böyle annemin evine gelmişim gibi hissediyorum.
Hı.
Zeytinim de çok güzeldi ama döküldü, toplayamadım. Bak arkana bak, dökülmüş bütün yere yere.
Bakayım. He, tüh. Tabii.
Döküldü, toplayamadım.
Ben olsaydım sana yardım ederdim de ben de yoktum buralarda.
Bunu da yemiş kurt, baksana, Allah kör olmayasıca. Yapraklarını yemiş.
Yani bunlara da evet. Bir çaresi illa vardır.
Vardır.
Yorumlara yazın. Ebe gümecini bile yemiş kurtlar, böcekler.
He, yemiş.
Bak, kadife çiçeği, fesleğen her yere dikmek lazım Kerime teyze. Çok böcek var değil mi?
Tamam.
İlaç kullanmadığın için.
Ha, var.
Bahçesinde işler işler.
İş çok. <laughs>
Bakalım bunlar tutacak mı?
Tutar tutar. Ha, diktiğim bile görünüyor bak.
Görünür. Bunların büyüdüğünü de çekim yaparız, gösteririz.
Tamam, büyüdüğünde onlar senin.
Ha canım benim. <laughs>
Gübre olsa
Gübre var bende, getiririm ben.
nereden buldun?
Satın aldım çiçekler için.
Gerek yok.
Satın alma istemiyor musun?
Satım.
Ama doğal gübre satın aldım.
Gerek yok, parayla gübre mi alınır?
Ne yapacaksın? Burada bak şimdi Kerime teyze. Şu ısırgan otu var ya.
Ha.
Ondan bir tane bir şey deneyeceğiz. Gel seninle, ellerim falan daldım ben bunlara böyle. Şimdi yıkarım. Şimdi bunu böyle büküyorum, tamam mı?
Tamam. Hı.
Şimdi çapamız şeyimiz yok. Bir tane denem.
Var çapaya.
Olsun, şuraya gel biraz, görüyor mu beni? Ama sen bana tutmuyorsun ki kamerayı.
Ha, tuttum, tamam.
Şimdi Kerime teyze, sen böyle göster, tamam mı?
Tamam.
Eski çiftçilerden ben. Bak burada soğulcan var Kerime teyze, bu.
He, bak. Vardır.
Bunlara yiyecek vereceğim ben şimdi. Bunu buraya koyduk Kerime teyze.
He.
Bunun da üstüne toprağı koyuyorum, tamam mı?
Şimdi gömeceksin. He, tamam.
Bunun üstüne bir tane marul dikeceğiz. Bak soğulcanımıza bak.
He. Nereye dikeceksin? Başka kürek de getirdim.
Bahçe işlerine daldım. Girince, toprak bulunca ısırganla azot yapacağım, gübre yapacağım. Şuraya dikeceğim Kerime teyze.
Tamamdır.
Hadi getir bakalım. Şimdi ısırganlardan biraz kökleyeceğim.
İyi mi?
Bir, iki, üç, o kadar daha bir açalım. Oraya gömeceğim ısırganları. Bir tane de şuraya.
Şuraya.
Olur. Orası daha güzel, evet.
Açık burası.
Evet.
Hı.
Tamam. Şimdi ben ısırganları toplayayım. Bunları, ısırganlarımızı şimdi toprağa gömüp.
Şöyle yumuk lahanaydı.
Hiç olmayacak herhalde.
Evet, onları da sen yapraklarını kullanırsın fakat fazlaca böcek yemiş. Kerime teyzenin bahçesinde, evet.
Boş ver ya, tavuklara atarım ben onları.
İyi yerlerinden yersin Kerime teyze. Buradan marullarımızdan yolacağım şimdi, çıkaracağım. Buradaki ısırganlarımızın üstüne marul gömeceğiz.
Acaba olacak mı? Böcek gelecek mi bunlara?
Böceğin de çaresini buluruz Kerime teyze. Şimdi ısırganlarımızı ve doğal gübremizi koyduk.
Gelir de yerse.
Marullarımızı şaşırtma yapıyoruz.
Şu ot da çok pis oluyor.
Isırgan otunun bakalım azotu ne kadar bize fayda verecek. Marullarımız ne kadar büyüyecek. Büyümüş halinde tabii ki çekeriz. Değil mi Kerime teyze? Hemen 2 dakikada kendime bir bahçe yaptım şuraya.
Ha, yapalım.
Çit bile yaptım Kerime teyze. Bakar mısın marullara basmayalım diye.
Tamam.
Marullarımıza can suyu veriyoruz şimdi de.
Çıkardın mı eldivenleri?
Çıkardım.
Hı.
Video çekmek için eldivenleri mecburen çıkardım. Şöyle birazcık bahçeyi göstereyim size.
Pırasalarım olmadı baksana hiç.
Evet. Gölge geliyor galiba burası.
Bunlar da çiçek gördün mü? Gelin mumu.
Aa, bilmiyordum.
Biliyor musun onları?
Gelin mumu.
Ha, öyle diyorlar.
Anladım. Pırasalarımız.
Şurası da turp ama hiç yok bak marullara.
Burası. Evet, bunlar olmuş.
Ziraattan aldım da diktim.
Ispanaklar olmamış ama.
Ama olmadı.
Evet, nedense burada pek ıspanak olamamış. Kerime teyze yazdan beri uğraşıyor bunlarla da. Biliyorum çünkü. Burada da bir tane domates fidemiz var.
He var. O da çıktı ya baksana.
Kendi kendine. Ay biberlere bak Kerime teyze, acı galiba bunlar. Acı.
İstiyor musun acı?
Yok, biz acı biber yiyemiyoruz maalesef.
Acı.
Ama bir tane alırım.
Al.
Şöyle bir tane kopartayım ben. Burada da ıspanaklar var. Evet. Yorumlarda lütfen yardımcı olun.
Ay ne kadar sıcak bunun içi ya.
Kerime teyzenin bahçesinde bu şekilde ıspanakları, ısırganı bile yani böcekler yemiş. Bunun tedavisi, çaresi nedir?
Yedi ya.
Bize yardımcı olursanız, yorumlarda bize yazarsanız çok seviniriz. Bu da roka.
Ha, o da roka.
Vallahi evler damlar değil. Bir şu kadar sera, bahçe, toprak. Toprak istiyorum Kerime teyze. Dalaman'dan şu kadar bir yerim olsa benden mutlusu olmaz.
Tabii ya. Bak ne güzel maşallah.
Vallahi bir de seranın içi, şurası da yırtık.
Ay.
Ona rağmen sıcacık.
Sıcak içi ya, güzel.
Evet.
Üşüdün mü gel.
Domates ekelim buraya.
Var işte iki kök var ya.
İki kök.
İki kök bir de bu.
Aa, onların dibine ısırgan koyalım Kerime teyze.
Ha.
Gübre yapalım. Dur bakalım. Ben yapayım onu. Bugün de Kerime teyzenin bahçesinden
Bak buna da. Bunu biliyor musun?
bilmiyorum.
Niye?
Dereotu değil mi o?
Isı, ha, dereotu. Ay çok güzel.
Oh, afiyet olsun. Kerime teyzenin bahçesinden çekim yaptık. Çok gönlü zengin, çok sevecen bir anne sıcaklığında kapısını bana açtı. Her zaman açıyor. Çok sağ olsun. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.